Zeytinburnu AK Parti Meclis Üyesi Engin Şen'in engelliler için düzenlemiş olduğu iftar yemeğindeyiz.
Hadi Allah kabul etsin oğlum.
Ay canım benim ya. Hadi bakalım, afiyet olsun. Allah kabul etsin. Yardımcı olmam gereken bir şey var mı? Tamam mıyız? Ya ben çok susadım ama ya. Sen su içer misin?
Ve Meclis Üyesi Engin Şen'in engelliler için düzenlemiş olduğu iftarla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Vallahi e, Caner burayı zaten on gündür kamptan sonra on gündür iple çekiyor. Gideceğim gideceğim diye böyle şeyleri çok seviyor Caner. Genellikle böyle toplantıları, efendim iç içe olmayı arkadaşlarıyla çok sevdiği için bugün sabırsızlıkla bekledi yani, gerçekten bekledi. Caner için çok güzel bir gün yani.
Valla çok güzel e, bir program hazırlanmış. E, çocuklarımızın E, desteklenmesi bu şekilde bizim için çok önemli. E, çünkü bu çocuklar engelli çocuklar. Engelli çocuklara böyle bir destek verilmesi, onlara sahip olunduklarımızı, e, onlara önem verildiğinin bir yemekle de dahi olsa belirtilmesi çok güzel bir duygu. E tabii bunun arasında biz de katmaları, velileri olarak biz de onları etmeleri bambaşka güzel bir duygu tabii ki.
Yapılan iftarla alakalı görüşlerinizi alabilir miyiz?
Valla böyle bir organizasyon düzenledikleri için herkese çok teşekkür ederiz. Çocuklarımız bir araya geldi. Aileler bir araya geldi. Güzel bir şey. Hepimiz memnunuz.
Ee, arkadaşlarımla beraber olmaktan çok mutluyum. Ee, çok zevkli geçti.
Senden de iftarla alakalı görüşlerini alabilir miyim?
Ee, Burada herkes birlikte, bundan mutluyum. Bu, bu organizasyonu sağlayan herkese teşekkür ederim.
İftarla alakalı görüşlerini alabilir miyim?
Yani ilk önce böyle program düzenledikleri için çok teşekkür ederim. Başkanımıza, Abdullah Hoca'ya her şey için çok teşekkür ederim. Onun üzerine, üzerine yükümüz çoktur. Yani bize hakkını helal etsin öyle. Yani çok iyilikler oldu. Spor adına faaliyetler çok iyi oldu. Yani gelişmemize sağlıklı oldu.
Evet sevgili misafirlerimiz hoş geldiniz. Öncelikle tanımayanlar için ben kendimi tanıtayım. Engin Şen, İstanbul Büyükşehir Belediyespor Yönetim Kurulu üyesiyim. Bedensel Engeller Yüzme Branş, Boça ve Körlük branşlarında sorumlu başkanlığı yapıyorum. Aynı zamanda taraftar sorumlusuyum. Sizinle bir arada olmaktan son derece mutlu ve keyifliyim. Ee, umduğumdan daha güzel, daha keyifli bir iftar geçiyor. Bunda da değerli sporcularımızın, özellikle altını çiziyorum, milli sporcularımızın burada olmasından kaynaklanan, bize verilen, bize e, bizim için büyük bir gurur ve büyük bir onur. Yaklaşık geçen sene itibariyle iki bin on üçteki, yani bu sene itibariyle yüz yetmiş dokuz tane madalya alan arkadaşlar buradaki arkadaşlar. Yani o yüzden bence bu arkadaşları bir alkışlamak lazım diye düşünüyorum yani. Biz de belediye spor olarak elinden geldiğince bu arkadaşların yanındayız. Dertlerine deva olmaya çalışıyoruz. Her ne kadar Mustafa çok yemek yese de yapacak bir şey yok. Onu da öyle kabul ediyoruz, seviyoruz. Ne yapalım artık, katlanacağız, yapacak bir şey yok yani. Yönetim kurulu toplantılarında ben kendi branşımla alakalı sunum yaptığım zaman yönetici arkadaşlara ve başkana böyle göğsümü gere gere böyle bir havalara giriyorum, böyle anlatıyorum yani. Çünkü ben sizinle gurur duyuyorum. Sizin şampiyon olmanızdan ben onur duyuyorum. İnşallah da her türlü yanınızda olacağız, arkanızda olacağız. Ben bunu kulübüm adına, başkanımın yetkisi adına onu da selamlarını ileterek saygılarımı sunuyorum. Şimdilik bu kadar. Özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim tekrar.
İftarla alakalı görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi bu, şöyle söyleyeyim, bu iftarın mahiyeti, e, herkes iftar veriyor, herkes iftar yapıyor. İftar işin bahanesiydi aslında bizim için. Bizim Büyükşehir Belediyespor'umuzun bünyesinde olan milli sporcularımızı, şampiyonlarımızı bir araya getirip onlarla bir aile olduğumuzu, birlikte olduğumuzu, abi kardeş olduğumuzu hatırlatmak için yaptığımız bir iftar bu. Bununla alakalı sporcularımız, aileleri, velileri bizi kırmadılar, geldiler. Maksat onlarla bir arada olmak, hemdem olmak, onlarla konuşmak, ilgilenmek benim için ee, tarif edemeyecek kadar mutlu bir şey. Ben şimdi çok doluyum, anlatamıyorum. Çok konuşmam lazım da sıkıyorum kendimi biraz. Çünkü Belediyespor'un bünyesinde olduğumuzda işte görev dağılımı oldu mesela. Bana sordular hani ne istersin, hangi vazifeyi? Dedim ki ya benim için gençlerle uğraşacağım, daha çok hayrımın dokunacağı bir görev olursa daha mutlu olurum ben dedim. Allah olsun başkanım da bize bu uygun görevi bunu görmüş, bu görevi uygun görmüş. İki senedir aşağı yukarı bununla ilgileniyorum. E şimdi özeti aslında burada olmak, onlarla olmak çok mutlu, çok keyifli. Parayla ya da maddiyatla paha biçilemeyecek şeyler bunlar. Çok önemli değerler. Çünkü biz gençlerin sporla birlikte olup sporla sosyal hayat içerisinde olmasını istiyoruz. O hedefliyoruz. Zaten kulübümüzün en büyük amacı bu, bu süreçte. Güzel olan tarafı da şu. Şunu unutmamak lazım. Biraz önce ifade ettim onu da. Herkesin potansiyel engelli olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Kimsenin yarına garantisi yok. Kimsenin yarına ne olacağının belirtisi bir, bir anlaşması yok. Allah Allah tabiri caizse. O yüzden de bu insanlara, bu kardeşlere, bu gençlere sahip çıkmak lazım. Yarın bir gün ne malum bizim onların yerinde olmayacağımız. Onlara sahip çıkarsak aslında biz kendimize sahip çıkarız. Bu ülkeye sahip çıkarız, gençlere sahip çıkarız. Ve onları kötü yoldan alıkoyarız. Psikolojileri bu sefer bozuluyor öbür türlü. İnsanlar ilgilenmediği zaman onlarla sahip çıkmadıkları zaman. Şimdi sporla bak gördünüz mesela neşeleri, ne kadar neşeler, ne kadar mutlular. Bir arada olmaktan çok keyif alıyorlar. Hele siz antrenmanları seyretseniz e, gülmekten ölürsünüz, öyle diyeyim yani. O kadar keyifli antrenmanları var. E, başta kulüp başkanımız Çağatay Bey'e, ondan önce Göksel Başkanı, Kadir Başkanımıza Kadir Topbaş Bey'e ve hocalarımıza özellikle Abdullah Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ee, yaklaşan mübarek Ramazan bayramında canı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah nice mutlu, huzurlu ve engelsiz bir bayramda buluşmak dileği ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.